Kimse beni dinlemiyor.
Ya saçmalama, sen şarkı söylerken nasıl dinliyordu amca, görmeliydin.
Evet, can kulağıyla dinledi ya. Soralım. Amcacığım beğendiniz mi? Amcacığım beğendiniz mi? Amca! Amca!
Ne diyor?
Amca zor duyuyor.
Hani can kulağıyla dinlemişti?
Hayatım amcanın canının iki kulağı ne olsun?
En az senin kadar güzel.
Büfeci gelse de boşları alsa ya.
Ben senden başka bir boş göremiyorum kardeşim.
Düzgün konuş lan benimle.
Sen düzgün konuş lan. Nasıl konuşuyorsun oğlum bak.
Şş oğlum. Lan kızın yanında ne yapıyorsun lan?
Oğlum bak adam gibi konuş ha. Adam gibi konuş da. Oğlum ne
Ya hayırdır lan?
Ya bir dakika.
yapıyorsun?
Of! Benim için kavga edip durmayın. Durmayın işte. Devam edin.
Ben var ya bak senin için kavga etmeyi bırak. Üsküdar'dan Beşiktaş'a gitar çalarak sırt üstü yüzerim be.
Onu benim için yapsan ben de okeyim ha.
Kız al işte elini istersen sen.
Gel buraya.
Emre bir şey yapmayacak mısın?
Ben ne yapayım yenge? Enişten dururken.
Ali!
Bacım. Sen benim adımı nereden biliyorsun ya? Saçmalama.
Kendi aranızda konuşmayın. Gel lan. Gel gel gel.
Bırakın lan kızı. O kadar da uzun boylu değil lan. Bırakın lan kızı. Kızı bırakın lan. Bırakınız. Kızı bırakın, Emre'yi alın.
Sizin derdiniz kızla. Beni bırakın kızla çözün.
Ben bunu alıyorum.
Tamam beni alma. Onu al. Hayır.
Oğlum bu ne?
Kes lan kes. Ne yapıyorsun sen? Niye bana aç lan ağzını?
Ne oluyor lan?
Aç ağzını artık vuracağım.
Allah aşkına ya. Peki form doldurmayı düşünür müsünüz?
Ablacığım ben doldurdum dolduracağımı. Allah aşkına kaptan da kaçmamış.
Kaptan daha kaçmamış. Bakın orada geliyor.
Ya kardeşim manyak mısınız? Böyle reklam mı yapılır ya?
Var mı tam? Çıkın gidin lan!
Tuba bir su filan alsam mı sana? Ha? Sen çok korktun.
Ya bırak Allah aşkına ya.
Senin için çok endişe.
Ya bırakın. Gerçek yüzünüzü gördüm.